Ay. Hava hafif mavilik gösteriyor. Dünyanın yüzüne renk geliyor. Allah'ım kış ayları niye soğuk oluyor ya? Çok soğuk. O yüzden hava ısınmasını bekliyorum. Isınmazsa baharı bekleriz. Aa, efendim herkese günaydın, hayırlı sabahlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Çok soğuk. Hadi lan ısın ya, hadi hadi. Yola çıktığımdan beri her gün verdiğim kavga bu böyle. <clears throat> Soğuktan böyle saçma karate hareketler yapıyorum. Bir kendimize şöyle bir kahve yapalım. Kahve değil. Kahve değil, cappuccino yapacağız. <laughs> Evet. Bugün cappuccino. Efendim önce şöyle bir azıcık bir su kaynatalım. Suyumuz nerede bizim ya? Bu kadarcık su yeter. Bir o kadar da ne gerekiyor? Tabii ki süt. Sütümüzü alalım. Gel bakayım. Bir yarısı kadar da süt koyacağız. Hatta o kadar bile değil. Yarısından biraz daha az. Hı hı. Ve şöyle sütümüzü yerine koyalım. Kahvemizi hazırlayalım. Hı hı. Kahveyi şimdi bunun içine koyamayacağım. Çünkü bunun içinde süt var. Demek ki bir acemilik var. Neyse bir şey bekleyeyim ben. Kafa karıştırmayalım şimdi. Sütü bunun içine koyacaktım ya. Tabii ki ya. Bu da ekstra aldım ya. Burada süt kaynatayım diye. Bu burada dursun. Kahvemizi koyalım. Azıcık da fazla koyabiliriz. Sütten çok aşırı yumuşak oluyor az kahvede. Makinenin yapacağı ayarı ben kendim yapıyorum böyle elimle. Bunu ben yapıyorum ama yavaş yavaş. Tamam, bu ısındı. İlk başta şöyle bir kahvemizi halledelim. Şimdi süt. İşin en iyi şey tarafı. Şimdi bu süt burada böyle kaynayıverirken, daha doğrusu ısınıverirken şu görmüş olduğunuz aparatla sütü karıştırıyoruz. Yani fazla yukarı kaldırmamak lazım, yoksa her yer çıldırıyor. Evet. Şimdi böyle sütümüzü dökelim. <laughs> Köpük dolu. <laughs> Şu güzelliğe bak. <laughs> Ve al sana karavan usulü cappuccino. Ya bol köpük, şuraya bak. Mis gibi. <laughs> Ben buna bir de yumurta çırptım. Acayip yapıyor yumurtayı. <laughs> Tadına bakalım.
Harika ya valla. Çok iyi. Gerçekten. Görmüş olduğunuz gibi kendi cappuccino'muzu da kendimiz yapıyoruz. Makinemiz olmamasına rağmen. Ve köpüklü yani, öyle söyleyeyim. Bu da bol köpüklü. Yavaş yavaş güneş geliyor. Evet, güneş çıksa da böyle tam bir bataryamız olsa. Ya hava geç aydınlanıyor, erken kararıyor. O zaman zarfı içerisinde güneş panelleri maalesef elektriği fazla üretemiyor. Çok az üretiyor. Çok şükür önümüz bahar. <laughs> Yanacağım, haberim yok. Şu anda ne yaptığımı söylemeyeyim de. İnsanları izleyerek ihtiyacını gidermek çok tuhaf bir duyguymuş. <laughs> Yeni rotamızda birazdan buluşacağız inşallah. Ne karavan düşmanı bir bölgeymiş ya. <laughs> Burada resmen karavanları istemiyorlar. Her park yerine iki metrelik böyle limit koymuşlar. Yukarıya böyle bir şerit koymuşlar. Tahtadan artık demir mi neyse. Giremiyorsun. Ve hiçbir yerde ne sağda ne solda hiçbir yerde yer yok. Zar zor bir yer buldum ama burada da çok fazla bırakmayacaklar, ondan da eminim. Bu ne biçim misafirperverlik ki değilsiniz belli. O da en kötü yere vermişler. Tam böyle tren raylarının yanında. Şu anda benim durduğum yerde öyle. Yani burada şimdi geçici olarak burada böyle zaten gıdım gıdım devam edeceğiz. Ben şimdi bir arkaya geçeyim. Şöyle bir yorgunluk kahvesi yapayım. Her yer dağılmış. Sen ne yapıyorsun yerde bakayım? Kalk bakayım, kalk çocuğum, kalk. Kalk yerine git. Senin yerin burası. Sen burada ne yapıyorsun? Hı? Güneş göremiyoruz arkadaşlar. Kaç gündür güneş göremiyoruz. Maalesef de panellerden yeterince bir elektrik alamıyoruz. Çok derdim var benim. Çok. Bir mola verelim. Kovarlarsa da gideriz. Derim al lan yerini de başına çal lan. Sanki şey denizim vardı. Her yere karavan yasağı getirmiş. Ne yaptınız lan bu karavancılar da ne yaptı acaba? Her yere istila mı ettiler? Ne oldu kardeşim? Bu kadar bıktırdığınıza göre. Kaşlarım ferman yazdırır. Bu benim alışveriş yapmam lazım. Su bu son su. Bu kadar kötü. Biz kahvemizi yapalım, tamamdır. Dışarı manzarasına baksana. Yine demir yolları. Bir önceki bölümde de demir yollarının kenarındaydık. Hatta iki gün kalmıştım orada ben. Yine aynı.
Gıdım gıdım şöyle güneye doğru hareket edeceğiz. En azından o bir <gasps> büyük bir tesellidir. Karadeniz fındığımız. <laughs> Şu güzelliğe bak. Orijinal kavrulmuş fındık. Süper. Ben sonra çıkar bir dolaşırım. Belki bir yerde markette bulurum. Su, suyumu alırım ben. Tabii uzun yol yaptık ya şimdi. Arabanın içerisi ısınmış. on beş nokta yedi derece. Ama maalesef akşamları şöyle iki üç derece kadar düşüyor. O zaman da ne yapıyoruz? Soğuk olunca kaloriferi açıyorum yani. Boş bir yer bırakmamışlar. Santimine santimine her yeri değerlendirmişler. Deli mi ne? <laughs> Tuz. Daha en önemlisi karavanda gerçekten rahat edebileceğin, güvende olabileceğin park yerleri. Bunlar çok önemli. Sonra atlarsın misketine, gidersin şehir merkezine, ne bileyim dağına eteğine gezersin. Ama arabanı park ettiğin yer güzel ve güvenli olması lazım. Daha önce de Avusturya'ya gittiğimde Innsbruck'ta ceza yedim. Nerede olduğumu söylemedim değil mi ben size? Şimdi ben de gördüm nerede olduğumu. <laughs> Bodensee bölgesindeyim. Tam olarak da Wasserburg diye bir yer. Fena bir yere benzemiyor da inine kadar inmek lazım ki göreceğiz nasıl bir yer. Bakacağız. Evet, karavanın yerini değiştirdim. Özel karavanlar için bir park yeri varmış. Saat dokuzdan akşam altıya kadar böyle park saati koyarsan altı saat park edebiliyorsun. Ondan sonra sabah dokuza kadar da rahat bırakılmış. Şimdi buradayım. Şu arkada bir tane böyle küçük bir tane karavan var. Şimdi şöyle bir merkeze doğru bir gidelim. Tavanı açmamış değil mi? Çünkü yağmur da hafiften atıyor. Tabii şu anda şehrin bayağı dışında olduğum için bir Allah'ın kulunu bile göremiyorsun yani. Sessiz sedasız bir yer. Genelde Bahnhoflar yani tren garlarının yanları genelde zaten sakin olur. Mecbur da olacak çünkü tren geçiyor. Ses oluyor kardeşim. Benim gibi kekler böyle gelir ta trenin dibine park eder. Ama buranın belediyesi de başka bir yere izin vermemiş. E şöyle şehire bir dalalım bakalım ne varmış. Aha Orada bir karavan var. Bayağı da araba var. Nasıl geldiniz lan buraya? Hemen bir bakayım oraya. Acaba paralı mı değil mi? Göle çok yakın. Hemen gidiyorum. E şurada bir ablama sordum. Dedi ki yok dedi. Paralı değil dedi. Kalabiliyorsun, sıkıntı da yok dedi. Çok güzel ama ben buraya nasıl geleceğim? <laughs> Buradan bir fotoğraf çekerim. Fotoğraftan da koordinatları bulurum. Aynen öyle yaparım. Buraya gelmem lazım. Burada da hatta bir tane kocaman bir karavan var arkada. Şurada bir canavar duruyor. Nasıl yapalım? İlk başta arabaya mı alayım yoksa biraz daha turlayayım mı? Arabaya nasıl gideceğim onu da bilmiyorum. Buraya nasıl geleceğim onu da bilmiyorum. Bakacağız. Evet, yine karavana geldim. Maalesef ablamızın verdiği bilgi doğru değilmiş. Kamp yapmak yasak. Karavanın girmesi kalması yasak. Çadır yasak. O yasak, bu yasak. Şimdi yağmur da başladı. Aynen, yarın sabah çıkarım. Hatta bisikletten çıkarım. Şöyle gölün etrafını güzel bir bakarız. Şimdi ne yapacağız? Şimdi akşam yemeği vakti. İlk başta malzemelerimizi bir çıkaralım. İlk başta bir tereyağını çıkartalım. Çok karanlık. Şöyle bir havucu çıkaralım. Yoğurt. Yoğurt lazım. Yoğurdu bir kenara koyalım bir tanesini. Şurada lazım. Bıçağımız. Bıçak. Şurada. Hmm. Kabuğunu bir kat aldıktan sonra şimdi tavanın içine bunu komple böyle ince ince. Eyvah, bu biter mi böyle? Oo, bu bayağı iş ya. Bu ne lan böyle? <laughs> Tamamdır, bu iyi. Şimdi sarımsakta sıra. Şöyle iki diş alalım. Şuradan kırmızı biber. Şimdi bizim daha arkalarda bir yerlerde bir fasulyemiz olacaktı. Allah bilir nerede şimdi. Daha arkalarda bir yerlerde olması lazım. Şunu da çıkaralım. Çirkinleri de çıkart. Aha da buldum. Fasulye. Şimdi bu herhalde olduğu gibi bir şey. Domates salçası. Neredesin? Domates salçası. Şöyle bir fazla yanmadan, bak yanmaya doğru gidiyorlar. Das ist nicht gut. Yanmayacağım. Altını biraz kısalım. Salçayı basalım. Hmm. Şöyle bir yemek kaşığı kadar yeter herhalde. Fasulyemiz. Hadi bakayım.
Hoppa. Çok iyi ya. Tamamdır ya. Bu güzel oldu. Altını kapat. Bitti. Bu kadar. Direkt tava altı şöyle. Şöyle tava altımızı koyalım. Evet, yemeğimiz bu. Lavaşımız. Bunun üzerinde sararız. Yoğurdumuzu alalım. Yoğurt da şöyle tamamdır. Bir akşam yemeğine de hoş geldiniz efendim. Şöyle bir adet lavaş alıyoruz. Şunu yarısını boşaltalım. Güzelce yayalım. Havuç, fasulye dürümü. Afiyet olsun. Hmm. Hmm. Herkese tavsiye ederim. Çok güzel bir şey. Biraz da yoğurttan da yerim. Hmm. Ne demiştik? Havuç, fasulye, dürüm. Hafadürüm. Tamam, çok güzel. İsim buldum. Bunun adı hafadürüm. Yani sarımsağı bol koyun. Çok güzel lezzet veriyor. Hmm. Oha. Yavaş yavaş lan. Şurada zaten duracaksın kardeşim ya. Ne biçim tren bu? Ha, durmadı. Transit acelesi var. Bir kere kullanımlık bir şeyler mi alsam bana? Direkt böyle komple çöp atsam her şeyi. Çok şükür elhamdülillah doyduk. Güzel. Harika. Kim temizleyecek şimdi buraları? Ne yapalım? O zaman şöyle bir şey yapalım. Bu izlediğiniz videoyu ben o zaman editleyeyim. Gelmesin bil yeter ki damarımda akan kanı öylece anda uydu. Kim bu aşkı dillerden dile isyan eder oldum şansa kadere isyan yok. Yine de kimseye yaranamadım. Ne dersen sevgilim son nefesimi ipe konatıyorlar yarim gurbete yağlar.
Yaktın ateşi
Söndüremedim. Sevdim,
Sevdim valla, sevdim valla.
sevdim. Sevmeyenleri sen affetsen ben affetmem.
Başkaları mal gibi.
Mal gibi mi?
Ne zaman
Baharda yeşiller,
sevda büyüsü gibisin sen bir
gibisin bir Gibi seviyorum. Ah, şimdiki nesil bu şarkıları bilmez ya. Çok şeyler kaçırıyorlar vallahi. Geceyi de böylece bitirmiş olduk. Şöyle yatalım, bir şeyler izleyelim, ondan sonra sabahleyin görüşelim. Ay. Ay, olsun. Yine mi YouTube izliyorsunuz? Ya işiniz gücünüz yok mu sizin? Yuh, saat sekize çeyrek var. Havada da bir karanlık var. Açılmıyor bir türlü. Bu ülkede güneş çok az. Kapat kapat. Soğuk. Aa, her şeyin de şarjı bitiyor canım, bu ne ya? Bataryayı dolduramıyoruz. iki watt üç watt diyor ya, şaka gibi. Şöyle bir dışarı atalım kendimizi. Bir turlayalım bakalım ya. Ondan sonra döndükten sonra da güzel bir kahvaltı yaparım. Hoppa. Bir Allah'ın kulu kalmamış. <clears throat> Evet, dün kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bakıyorum o park yerinde o karavan gitmiş. Demek ki kalamıyorlar. Akşam kovalamışlardı da olabilir ya da sabahın köründe. Neyse, biz kaldığımız yerde şöyle bir devam edelim. Bir bakalım. Ah, şurada ne güzel park yerleri var ya valla. Buralar izin verseler var ya, cennet gibi olurdu be. Şuraya baksana. Bak bak bak. Vay, ne harika olur ya. Ah, işte bazen bizim ülkemizde böyle yerlere bir şey demiyorlar. Ta böyle denizin dibine kadar gidebiliyorsun. Ama güzel gözüküyor be dağlar falan vesaire. Oo. Şuraya bak. <laughs> Sabahleyin kalkıyorsun, manzaran bu, harika. Bu ne ya? Ne acaba, Airbnb evleri falan mı? Evet, şöyle suyun içine kadar girelim değil mi? Evet. İşte küçücük bir deniz burası. Bodrum'un buralarına da hiç gelmemişim. İlk defa geliyorum. Ay aman yesinler, berrak su tertemiz. Ee, kıyılar tabii biraz kötü olmuş. Hı hı. Burada yazın oturacak yer bulamazsın. Düşünsene, seksen dört milyon nüfus gelmiş hepsi buraya. <laughs> Deniz olmasa da küçücük bir, yani minik bir deniz. Direkt gidelim bakalım, belki bir şeyler görürüz. Yavaş yavaş acıkıyorum yani. Tam gölün dibinde çok da güzel bir evmiş yani. Buraya ne diktin de böyle duvar dikmişsin buraya böyle. Peki suyun dibine indik. Ne çıkacak acaba karşıma? Ha, o evlere gelmişiz. O minyatür. Aa, solda da kalmış. O bayağı yürümüşüm ben ya. Solda kalmış.
Böyle aman dikkat edin, korkuluk yok, lap diye düşeriz. Yürüyorum deli gibi. Kesin özel mülk bunlar. Kendilerine mi yaptırdılar, ne yaptılar? Bakayım neresi burası? Alo, kimsiniz? Kim var? Burada apartman mı bunlar yoksa otel mi? Kışın böyleleri gezdiğin zaman hem biraz rahat oluyor hem de hafiften hüzünlü oluyor. Ne yazmışlar? Privatstrand nur für Bewohner, keine Hunde. Yerleşik olanlar için selfie point yapmışlar. Hemen o zaman selfie çekelim. Evet, selfie de çektik. Mission completed. Ne anlatıyorsun hacı sen burada şimdi? İşte bakkal yaptık, çakal yaptık, bir şeyler yaptık, büyüttük. Ancak buraya kadar getirdik. Neyse, fazla bir şey göremedik bu Wasserburg'dan. Bir şöyle bir şey yapalım. Karavana gideyim ben. Orada iyi kötü bir karnımı doyurayım. Bak bu plakatı görüyor musunuz arkadaşlar? Bunu Almanya'da neredeyse her yerde, her branşta görebilirsiniz. Bazıları da böyle yaratıcı yaratıcı şeyler yapıyorlar yani. Gelirsen sana değil ailene, sülalene de bakarız falan gibisinden böyle vaatlerde bulunuyorlar. Fena deli gibi işçi arıyorlar. Kimse çalışmıyor. Ben dahil. Oo, güzel bir yer buldum bak. Harika. Bank, manzara çok güzel. Ben şimdi burada oturayım bir. Beş dakika bir şöyle etrafa bakayım. Aa, aşağıda inen yer varmış. Evet, şöyle bakayım bir. Hı hı, çok güzel. Ulan ödüm patladı lan şunu görünce. Lan dedim balkondan kim bakıyor böyle, bir de dev bir şey. Şuraya bak ya, bayağı korkunç bir şey yapmışlar. Vallahi ürkütücü. <laughs> Evim evim güzel evim. Evet, bayağı dolaştık ve evimize geldik. Kaç watt dolduruyor? Oha be arkadaş, bu ne ya? yedi sekiz watt nedir kardeşim ya? Aha! Böyle giderse bu batarya dolmaz. Buzdolabını da çalıştıramıyorum. Ah çok kötü ya. Vallahi gerçekten ufaktan bir şeyler atıştırayım ben. Evet, kahvaltıyla çok büyük bir şeylerle uğraşmak da istemiyorum ya. Ne yapsam acaba? Ah, bulaşık da var. Bulaşık yıkamam lazım. <laughs> Hiç sevmediğim şey. Okey. Aslında yumurta da var ya. Doğru be, yumurta yapayım ben. Lavaşın arasına yumurta yapayım. Bir adet salam yeter. Sen şöyle güzelce tuzumuzu alalım. İki tane yumurtamız. Yumurtayı hemen bir kıralım. Şimdi ah, tava yine yamuk duruyor. Bunlar da kurumaya gidiyor ya. Şöyle yarı yarı yapalım. Güzelce dağıtak.
Evet, yumurtalı salamla dürüm. Son kez tavaya koyup bir ısıttık mı tamamdır. Altını azıcık açayım ya. Yanıyor, yanıyor. Evet, hızlı bir kahvaltı. Lavaş. Hmm. Kahvaltıdan sonra çekip gidelim valla. Hadi yola çıkalım. Hem zaten sıkıldık buradan, yeni yerimize geçelim. Artı biraz da arabada ısınmış oluruz. Çok soğuk. Hadi yallah. Abi karavancı geldi. Gel gel, seninle maceraları bekliyor burada. Hı hı. Hadi yollara çıkalım. Buradan ayrılalım. Şuradan bir dönelim. Ve Friedrichshafen'e gelmiş bulunmaktayız ve ilk karşılaştığımız, görmüş olduğunuz gibi önüme bir tane kayık gidiyor. Karavan hayatının en önemli parçası. Güvenilir ve güzel bir park yeri bulmak. Vallahi yine dört ayak üstüne düştük. Gerçekten güzel. Tam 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 gölün kenarında bir park yeri buldum. Tam da yürüme yolu da var burada, harika. Bonzi. Böyle yürüme yolu var. Evet, yerimiz çok güzel fakat tek bir problem var. O da biraz ağaçlar var. Etrafta, yani ağaçlar da maalesef biraz gölge yapıyor ya. Güneş panelleri hazır, şimdi güneşi görmüşüz. Kaybetmek istemiyoruz. Ben hemen bakayım bir. Evet, şu anda elli üç watt. Bütün park yerinde ağaç var. O yüzden nereye park etsem aynı olacak. Değişen bir şey olmayacak. Ama yerim çok güzel. Gerçekten harika. Sonra da bisikletten atlayıp dışarı çıkacağım. İlk başta bir her zamanki gibi keyif kahvesi. <laughs> Keyfimize keyif katalım mı? Hatta hatta ben cappuccino yapayım bugün. Vallahi cappuccino. Gel çocuğum. İlk başta bir süt. Azıcık bir süt alacağım. Çok az bir süt koyayım. Tamam. Zaten köpürteceğiz bunu. Oh, şuna bak. Evet ya, köpüğü yine bu sefer fazla yaptım. Fazla köpük yapmamam lazım. Buyurun cappuccino. Bol köpük. Oh, tam kıvamında. Şöyle cappuccino'nun yanına ne gider? Şöyle bir tane zart bitter gider. Ve güzel bir keyifli müzik. Vallahi güneş olunca yemin ediyorum hayat rengarenk oluyor. Rengarenk.
Of be of. Evet, cappuccino'muzu içtik, keyfimizi yaptık ve yavaş yavaş buranın da altını üstünü getirmek vakti geldi diyelim. Bu yolculuğumda bana destek olmak isteyen arkadaşlar olursa şayet ekranın sağ üst köşesinde görülmüş olduğunuz gibi kare kodu cep telefonunuzda okuttuğunuz vakit direkt benim PayPal hesabına bağlamış oluyorsunuz. Buradan da gönlünüzden ne kopuyorsa yapmış olduğunuz bağışlar direktmen mazot olarak depoya inmiş olacak. Yok ben kare koddan falan anlamam dersiniz. Videonun açıklama kısmına da bastığınız zaman orada da bir link var. Oraya da tıklayıp aynı şekilde oraya yönlendirilmiş olacaksınız. Diyerekten bir videonun daha sonuna geldik. Şimdiye kadar izlediğiniz için canı gönülden teşekkür ediyorum. Bir sonraki rotada görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hayat olumlu bomba gibi bakın ve hoşça kalın. Evet, biz ne yapalım? Şimdi garajdan bisikletimizi çıkaralım güzelce ne. Ondan sonra faşinçelerin arkasına takılalım. Onlar ne yapıyorsa ben de onu yapayım. Ama benim onlar gibi isim yok. Ne yapsam acaba?